Caner Bey merhaba.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Sağ olun. Size iyi sabahlar, bize iyi geceler oluyor zannedersem.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlarımız da ne alaka diyecekler ama isterseniz siz biraz kendi hakkınızda bilgi verin, açıklayalım durumu.
Evet hocam. Merhabalar arkadaşlar. Ben e, San Francisco'dan katılıyorum derse. E, burada yaşıyorum, Amerika'da yaşıyorum. E, yaklaşık bir buçuk yıldır falan buradayım. E, o yüzden de bir on saatlik bir e, zaman farkımız var. Burada saat şu anda on iki buçuk. Zannedersem ki Türkiye'de de akşam on buçuk olması lazım.
Akşam on buçuk. İlk dersimizi sabah kaçta yapmıştık? yedide mi sekizde yapmıştık herhalde.
sekiz, yedi sekiz gibi yapmıştık zannedersem.
Evet. Saat farkından oluyor.
Evet, yedi sekizdi ve burada akşam çünkü sekiz olması lazım. Akşam burada e, on falandı e, saat.
Evet. Bazı e, e, Amerika'da tabii büyük bir kıta olduğu için e, bazı eyaletlerde on iki saat oluyor.
E,
Bazılarında yedi saat oluyor. Değişiyor, farklılık gösteriyor.
evet, değişiyor. Yani zaten Amerika'nın içerisinde de kendi içinde de bir uçtan bir uca üç ya da dört saat fark var zannedersem. Yani e, New York'la bizim aramızda da üç saatlik bir fark var. Onlar bizden üç saat ilerideler.
E, e, sizden üç saat ileride. Bir de Çin'le girdiğim zaman, Avustralya ve Çin'le girdiğim zaman çok sıkıntı çekiyorum ama zevk duyuyorum. Arkadaşlara yardımcı olmak hoşuma gidiyor. Daha doğrusu sizler memnun kalıyorsanız ben her saatte girmeye razıyım.
Teşekkür
E, görüntü probleminde bilişimcisin aynı zamanda orada. Görüntü ve ses kalitesinde herhangi bir bozukluk, bir şey var mı?
Evet, bilgisayar.
Nasıl, memnun musun?
Tabii ki de çok memnunum hocam. Yani şöyle e, arkadaşlara da buradan şey yapayım. Hiçbir e, yani bir problem, online derste hiçbir problem yok. Zaten hani artık teknoloji çok gelişti. İnternet zaten çok hızlı. Herkesin interneti var ve yani hiçbir e, hem görüntüde kalitesinde düşme olsun ya da ses kalitesinde ya da işte bir senkronda kayma e, falan olsun hiçbir şey. Yani yüz yüzeden bir farkımız yok. Yüz yüze
Server'ımız da Amerika'da olduğu için çok rahatlıkla en uzak köşelere dahil e, erişmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu seninle ikinci, üçüncü dersimiz, hatta saat olarak bazında söylüyorum arkadaşlar da bilgilendirmek için. İleriki zamanlarda videolarını da kaydedeceğim. E, burada ne, ne, ne gibi bir ilerleme kaydettik, neler öğrendik onları da yayınlayacağız. Bunları yayınlamamda bir sakınca, bir mahsur var mı?
Yoktur hocam. Yayınlayabiliriz. Benim e, şey permission'ım var. Ben e, benim iznim vardır. Yayınlayabiliriz.
Tamam. E, bu kayıtları size de vereceğim. Siz de tekrar kendi kanallarınızda yayınlarsınız. İleriki zamanlarda tekrar görüşeceğiz inşallah.
Çok teşekkür
Tekrar teşekkür ederim.
ederim.
Sağ ol Caner.
Ben teşekkür ederim. İyi günler size. İyi akşamlar.
Sağ ol.